Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Vallahi yeni alabildim kamerayı elime. Kahvaltımızı falan yaptık, biraz geç yaptık. Şöyle nofrozdan taze fasulye çıkardım.
Arkadaşlar babaannem bana bir sürü para verdi.
Bir de domates çıkardım. Ha, Çınar zengin oldu.
Göstereyim. Zenginim.
Babaannesi bir sürü bozuk para biriktirmiş.
Şimdi bunları buraya koyuyorum.
Bayağı bir var yalnız.
Aa,
Birlikleri biriktirmiş böyle. Dolu.
anne bunu koy buraya.
Zengin oldu Çınar.
Zenginim.
Koy bakalım.
Arkadaşlar inanın ya.
Sığabildiğini koy. Sığmıyorsa cüzdanında kalsın.
Hayır hayır. Hepsini buraya sığdıracağım.
İyi hadi bakalım sığdır. Akşam yemeğinde bu var. Çorbamız da var. Ben de şimdi Nescafe suyu kaynatıyorum arkadaşlar. Bulaşıklar falan yıkandı da. Heh, kettle'a koymamıştım. Şunu da. Vallahi kaç günlerdir Nescafe içmiyorum. Ben bayağı bir azalttım Nescafe'yi, biliyor musunuz? Bayağı bir azalttım. Vallahi bir de duş falan aldım arkadaşlar bugün. O yüzden mayışıp kalmışım. Kayınvalidemin evi de bayağı bir sıcak. İçeride sobayı yakınca da sıcak oluyor. Mayışıp kaldım yani. Videoyu da açamadım. Şöyle. Makinede de şeyler çalışıyor. Beyazlar dönüyor. Valla kayınvalidemin makinesi sıfır arkadaşlar. Beko'nun. Ama bence sanki fazla ses çıkartıyor ya. Niye bilmiyorum. Gösterin bakalım.
Ben ice cream yapıyorum anne.
Ice cream.
Ice cream. Çocuklarınıza söyleyin, çok güzel bir korku oyunu. Çocuklar böyle donduruyor.
Babaannen ne yapıyor?
Baba, babaannem Batman yapıyor, ne biçim ben?
Ama yattığı yerden yapayım ben Batman. Ayakta dikilemez.
Hani bakayım anne. Oo, <laughs> ana.
Olmuş değil mi?
Aynısı oldu. <laughs>
Ha?
Vallahi Çınar aynısı.
Kulaklar aynı.
Aynısı o Yakup, bir bak.
Eller aynı.
Ya.
Bir bak. Aynısı olmuş.
Batman'e bak, bak Batman yaptı, Batman.
Değil mi?
Vallahi çok başarılı.
Ama nazar değdirdiniz.
Olmuş olmuş maşallah.
Tam Batman.
Baba ben
Evet.
Benim Batman'e çürüdü.
Ha bak bozuldu.
Bayıldı, bozuldu. Gelince bir daha yaparız, tamam mı?
Aynen.
Aa, ama ben sıkıldım. Ben hayır hayır, evde sen kal, babaannemle babam gitsin, evde sen kal.
Çocuklar da çıkamıyor ya dışarıya, o yüzden.
Evde sen kal lütfen.
Annem ben gitmem zorundayım ama.
Şey.
Biz gidiyoruz arkadaşlar. Canımız sıkıldı evde. <laughs> Yani bir markete gidelim dedik. Bir hava alalım dedik. Bir yağmur havası alalım. Yine gözümüz yüksek. Sen sabah ıslandın mı?
Ha?
Islandın mı sabah?
Anlamadım.
E, şeye gittin ya markete, ıslanmadın mı? Yağmur yağıyordu çok.
Yok, şey aldım ya ben.
Şemsiye mi aldın?
Hı hı. Yok. Yağmurlu.
Ha, diyorsun.
Yağmurlu. Aldım.
Dünya bulsam yine gözümüz yükseklerde. Her araba yıkanmış oldu. Bunlar da şey mi? Mukaddes abla mı?
Ha?
Mukaddes abla mı?
Ha, şeyleri. Her şey var bak soğanı.
Saksıları ekmiş.
Marulu, develi.
Şu şey mi, çiçek mi? Normal çiçek değil mi?
Çiçek yani. Baksana atmış göbeğini.
Hmm.
Güzelmiş ya.
Evet. Marullara.
Bunlar da oyalanıyor işte.
Soğan.
Şey biberi bile vardı burada şimdi.
Geçen sene çok güzel biberleri vardı ya.
Biberleri hı hı. Ya güzel oluyor orada böyle.
Nereye gidiyoruz şimdi? A yüz bir nereye açıldı? A yüz bir açıldı diyordu.
A yüz bire mi gidelim, BİM'e mi gidelim?
Bim nerede? A yüz bir nerede?
Bim şurada. Bizim dükkan var.
Yeni açılmış A yüz bir varmış. Oraya gidiyoruz.
Bak soğan alalım Çağla benim şimdi.
Yeşil soğan, taze soğan.
O kuru soğan kuru.
Tamam.
Koyacağım yeleğin cebimde kuru soğan.
Hı.
Kuru soğan almaya gittim işe bak ben alınacak olanı unutuyorum ya. Kafkas'a.
Tamam.
Şöyle geldim aklım başıma geldi. Önce alırım kuru soğan.
Tamam. Şişme yelekleri giydik yine takıldı. Sıcak da tutuyor ha yelekler.
Ha?
Sıcak da tutuyor.
Ya çok güzel yelekler hafif yok gibi ama
Kenara geçelim. Bir gezeyim mi A yüz bir?
hayırda falan da gezdirmesi de iyi oluyor.
Aynen. Ya bir de şey, kaban giymektense vallahi yelek daha güzel.
Hı.
Bir yerde uzak. Sizi de bir market gezdiriyor. Değişiklik olsun. Küçük bu market, Oğuz Market. Bu market de bomboş.
Ya şimdi bunlar kim olmasın artık bunları da alalım. Hı.
İçinde bir şey yok. Neydi sizin şuradaki meşhur markete?
Nerede mahalle hakikaten?
Ama vallahi oraya açılmış evet. Bir tık daha yakın açılsaymış da size ne olurmuştu ki?
Hı. Evet değil mi? Bize uzak, bize hep sabah bir şey de aynı.
Ha.
Kafkas aynı, Bim aynı. Ya gene yolun üstünde gördün mü?
Ya hep yürüme mesafesinde yakın ama aslında hemen şöyle çıktı mı karşında falan olacak.
Yürüyor. O mecbur yürüme. Evet değil mi?
Ha. Olsun yine yakın. Yine güzel.
Allah mı gezek mi?
Bir gezelim de alırız.
Hmm. Ha.
yirmi
Bunlara bak. Bilir mi bunlar teklemez işte değil mi? Ne kadar?
şeyli tekli bakayım. <laughs> otuz iki lira diyor.
Değil mi?
Aha, bir tanesi. Şu ne güzelmiş.
Havalar ya.
Şekerlik gibi. Lokumu kapağı var.
Valla niye böyle ya? Oğlum.
Pahalı pahalı. Bak şunlar çok güzel oluyor anne, ben bundan aldım. on lira bu da.
Aklıma geldi.
Aha. Bir de şundan aldım ben.
Ha, şey, sürgünler var.
Yedi buçuk lira bak bu. Üç tane var içinde.
Bunlar ne kadar?
Ne yapacağım var ya süzgün.
Sürgün var canım, sordum sadece.
Bilmiyorum bakayım. dokuz doksan beş iki tanesi. Tabaklar var. üç doksan beş. Kapı süsleri.
Ben bu makinelerin ne olduğunu bilmiyorum bile.
Ha. Tabak onlar.
Bakmıyorum bile vallahi. Ama canım.
Ha, servis tabağı, kahvaltı tabağı, tatlı tabağı.
Hmm. Değil mi?
Şunlar da tabak.
Tanesi altı lira mı?
Altı buçuk lira bir tanesi.
Aldın aldın almadın kaldın diyor.
Aynen.
Plastik kaplarının
Bak kepçe var.
yok, hep cam var.
Ha.
Şuralı balık yapın.
Bıçak var. Şu ne kadarmış? Üçlü bir buçuk metre topraklı pirinç. Üçlü bu yirmi iki lira. otuz iki liraydı dün çarşıda sorduk biz Yakup'la. Şunu sadece. otuz iki lira dedi sadece şunu.
Şimdi bu.
yirmi iki lira, yirmi üç lira.
Hmm.
Hem de şu hediye yanında.
Şundan bir tane ben dolap bir şeyde kullanmadığımız ya. Şimdi.
Neyse dursun. Bana şu şeyden üçlüden lazım.
Bir tane alırsın, alırsın.
Şundan neymiş?
Ne kadar mı?
Şu ekmek sepeti.
Şu şey, kaşıklık mı oluyor bu?
Ne kadar? Mutfağım.
Buzdolabına mı?
İşte, valla onu bilmiyorum da ne olduğunu.
Metal ama demir bunlar değil mi?
Şu da güzel.
Bir kahve tepsisi mi?
Ay çok güzel. Bunu süs olarak da kullanıyorlar ya.
Hmm.
İçine mum falan diziyorlar. Bunun fiyatını anlayamadım.
Çıkarıyor millet ya.
Kesemem. Çoraplar.
Ne zorluk ya.
Erkek soket çorap. Beşli dokuz doksan beş. Vallahi işte bir şey değil ama bunun içinde üç tane var. Şu mu beşli dedi.
Neyse alın. Ama da e o da kışlık var. Gerçi bir kışı şey sormadı da.
İyiymiş bu ya. Bunu Yakup'a alayım ben. Eğer fiyatı doğruysa beş tanesi on lira, iyi değil mi?
İnce mi? Hı?
O daha kalın. Çınar'a bakayım. Çınar'a göre var mı?
Bir şey sallandı gibi gel. Bunu sallandı.
Ben sallıyorum ben.
Onun da pek farkı yok gibi ama şey.
Bunda da bayan çorabı.
Yoksa şey ya Yakup'un çorabı. Kenardan.
Çınar'a göre yok bunda da.
Bunlar ne?
Onlar erkek değil, bayan.
Hmm.
Bu ne?
Böyle eski bir şey ama mont var.
Bayan şişme mont.
Hmm.
Bunlar şey var, şu neymiş? Ha, şey yastığı. Boyun hastası olanlar için.
Hmm.
Bak bu çok güzel biliyor musun?
Güzel.
Şunlar da şey mop.
Ha, ayakkabı var. Şimdi
File ayakkabılar var.
ben böyle istiyorum. Normal erkek ayakkabısı değil mi?
Hı hı. Erkek kışlık güzel yani.
Hı? Erkek Evet, değil mi?
Aynen. Bu banyo için. Şu, şu ne? Çınar bunu bir görse. Cüzdan kemer hediye. Erkek cüzdanı. Buranın halıları da güzel oluyormuş.
Bunlar ne? Şey mi?
Halı bunlar.
Yolluk.
Anne bir pratik bunları kullanması biliyor musun? Yıkıyorsun da makinede.
Bunları mı?
Hı hı.
Ayağı bunlar kaymıyor mu?
Kaymaz. Kaymıyor. Arkadaşım falan hep kullanıyor.
Onu kim bir almış da ayrıldı diyor. Böyle şey. Aldım diyor marketten diyor.
Bu ne? Ha, buhar şeyi. Vilada seti. Şu ne? Servis tabağı. Ha, pasta şeyi. Ne işe yarıyor, bir şey yarıyor.
Hmm.
Süpürge var bak, el süpürgesi. İşte bunu bak, bundan alırsan bunlardan alma anne.
Kaç oldu diyor.
Şu sapı böyle olandan asla alma. Annem iki kere kırıldı.
Ben alacak olunca şey derim. Evet. Sorarım zaten alacak olunca da.
Bakalım. Bunlar neymiş? Örtü. Yatak alesi. Benimkinden.
Allah Allah.
Hı. Masa örtüsü.
Osman değil mi? Burası değil mi? Teflon değil mi?
Teflon.
Ya bak o şeyinden
Hmm, tepsisinde. Allah.
Hala ne kadar da yumuşak olmuş değil mi?
Bakayım. Tavalar şurada. Hmm, organizer sepet seti. Son yazmıyor da o çok pahalı bir şey değildir ya. Şurada krep tavası.
Hmm.
Çay tepsilerine bak. Bu küçük ama.
Hmm.
Aha anne aşağıda ya. yirmi iki liraymış.
Hmm. Evet o. O şey.
yirmi iki buçuk diyor.
Onu zaten. Sen bunlara mı dedin?
Hani? Aa.
Ha, kaç? İki lira.
bir doksan beş diyor.
Hı hı.
Hiçbir şey değil.
Kapalı mı?
Aynen.
Bir de Paşabahçe mi? Hı?
Evet, Paşabahçe.
Evet. Ne Şu alıyor, şu renki neymiş? İki mi? Fotoğraf. Bunlar iki buçuk tanesi büyükler herhalde.
Hı hı. Şundan bir tane daha puzzle alalım Çınar'a.
Nasıl mı olan? O nasıl oyalanıyor?
İki tane alayım hatta. Dur. Fiyatı da uygun.
Ne kadar?
Dört lira ya.
Hı?
Bir tane o balıklıyı alayım.
O şey, balıklı henki kolay çağla o.
Bir tane.
Balıklı.
Onu da alayım, bunu da alayım. İki tane alsın.
Öteki neyle? Ben balık.
Ha, bu sayılı. Ha, bunları alayım anne.
Bu daha karışık değil mi?
Bakayım. Biri sayılı, biri de harfli. Ha, bunların ikisini alayım.
Hmm. Henkiler diye çok bir şey. Bunlar da var mı? Baksana.
Aa, bulmaca. Bu ne kadar?
Var mı? Bu da
Aha, onlar bir tanesi de sayı işte. Şu kolay ya.
bu da şey köstebek giriyor.
Hı hı. Bu da güzelmiş de.
İşte.
Onlara bakayım.
Hmm, işte.
Onlar karışık ya, onu çözsün.
Ama o şey değil mi? O kolay olmasın ya.
Bu ne?
Biz de kendi yapmıyor nasıl?
Temel matematik.
Ha?
Bu neymiş? Ha, matematik şeyleri.
Temel bakalım. Bunu kalem mi?
Neyse bu erken de o kalem. Ne güzel şeyler var ya. Aldım, puzzle aldım.
Kurabiye.
Aynen. Arkadaşlar biz çıktık marketten. Bir şeyler aldık. <laughs> Eve gidince gösteririz. Hava çok güzel. İnsanın eve giresi gelmiyor ya. Sıcacık. Bir de yağmur yağdı. Böyle yağmur kokusu var. Yağmur havası. Of. Biraz kimsenin olmadığı yerde şöyle indirip oksijen alsak iyi değil mi acaba?
Biz geldik arkadaşlar.
Evi yaptı.
Tamam.
A yüz birden Çınar'a şöyle bir tane daha puzzle aldım.
Otur gel hadi. Dersine devam et.
Baba sen git.
Puzzle yapmayı çok seviyor. Çok eğlenceli oluyor.
Sen git.
Tamam.
Böyle bir tane sayılı aldım.
Evet.
Ona kadar. Çok güzel. Ee, evde zaten birçok puzzle var Çınar'ın, biliyorsunuz. Bayağı bir kutu dolu. Çok seviyor yapmayı. Burada da harfliler var. Ee, bayağı bir faydalı olacaktır. Hem üzerinde hayvanlar var, karakterler. Hem de harfli. İki tane puzzle aldım.
Bir de.
Sonra,
Anam ben yarısını bilmiyorum.
sonra limonlu maden sodası aldım şöyle. Bir tane. Şurada da şu tırnağımdaki ojeler artık perişan oldu da.
İ, inek. İ.
Bir tane parlatıcı aldım Flormar'ın.
İnek.
Zaten parlatıcım da yoktu arkadaşlar. Ne zamandır alacağım alacağım diyorum.
A. A.
Unutuyorum hep. Bitmiş yani parlatıcım.
Hmm.
Sonra burada da soğan aldı kayınvalidem. Bir de şöyle dondurma. Ee, irmik helvası yapacağım. İçi dondurmalı.
Na.
Böyle.
A bunlar mı?
Evet ballarım, akşam yemeğimizde menümüzde nohutlu pilavımız var. Vallahi mis gibi kokuyor. Burada da bol domatesli taze fasulyemiz var. Akşam menümüz bu şekilde. Salata yaparız. Hatta dünden kalma lahana sarmamız falan da var.
Burası hem okunup hem yazılacak. Bundan sonra bitecek.
Hadi bugün beş dakikada Beşiktaş hadi.
Hadi. Hiç iş.
İnci yazıp geleceğim.
Ya dinleneyim azıcık.
Dinlendik, dinlendik.
Ben dinlemedim hiç.
Allah aşkına Yakup'un başına koyduğu yastıklara bakın arkadaşlar. bir, iki, üç tane yastık koymuş başına.
İşi olana sohbet aramda.
Başka yoktu onda.
Hadi.
Allah Allah.
Hadi oğlum.
Ya dinlenelim.
Anasının yurdu yastığında yastığı diye.
Oğlum sen yazarken dinlenir.
Dinlenelim, dinlenelim, dinlenelim. Anne sana mı bakayım?
Bak bakalım. Nasıl benziyorlar görüyorsunuz mu ya? Allah Allah.
Kız nazar değdireceğiniz ya.
Maşallah ya.
Maşallah canım, Allah Allah da maşallah demesem de benziyor.
Allah Allah. Hadi oğlum.
Yine gözümüz yükseklerde.
Azıcık dalga yaptınız ama.
Yanaklarım tam. Yanaklarım bana benzemiş baba.
Evet.
Ee,
Senin gibi don, dombili.
<laughs>
Bunda dombililik kalmadı da.
Babaanne şu şapkayı taksın arka anne göstersin babaannem be. Şapkayı.
Vallahi geçen markete gittik. Bir ev kafamda gitmiş gelmiş markete gezmiş şapkanın böyle.
<laughs> Şuna bak.
E, beraber gelince hani bir şişimi çıkardı bir baksana.
Saçı başa dağıttım, karşınıza geldim. Şu saçlarımı hep topluyorum ya arkadaşlar. Biraz şöyle dağıtayım dedim. Hava alsınlar. Rahatlasın kafamın dipleri.
Biraz şimdi yorumlara baktım da biraz cevapladım. Hatta herkesin yorumunu cevapladım. Elimden geldiğince hepinize yetişiyorum. Hepinizin yorumlarını cevaplıyorum. Instagram'dan attığınız mesajlara da cevap ver-, veriyorum. Birkaç arkadaş demiş ki kayınvalidenin bulaşık makinesi niye yok veya alın falan denmiş. Arkadaşlar kayınva-, bir de kayınpeder çok sorulmuş. Kayınpederim yok. E, vefat etmedi. Kayınpederimle kayınvalidem zamanında ayrılmışlar, boşanmışlar, anlaşamamışlar, ayrılmışlar. Özel konulara girmeye gerek yok. E, benim eşim ve görümcem de görüşmüyorlar kayınpederimle. Bunlar özel durumlar, söylenecek şeyler değil. O yüzden ben de hiç görmedim kayınpederimi, hiç görüşmedim yani. Çınar falan da hiç görmedi. Kayınvalidem e, bugüne kadar, e, şöyle söyleyeyim hatta bir üç yıl kadar biz birlikte yaşadık. Hep birlikte yaşadık. Sonra Ebru'nun okulu falan bitince, e, o zamanlar Ebru oku-, okuyordu yani. Ebru'nun okulu bir falan bittikten sonra da kayınvalidemle Ebru yaşadılar. Çınar geldi. E, yani şöyle söyleyeyim. E, benden önce, ben yokken hayatlarında Ebru ile kayınvalidem burada Balıkesir'de kendi memleketlerinde. Zaten kardeşleri falan devam burada, evleri dip dibeler. Burada kalıyorlarmış. Yakup da İzmit'teymiş. Hani meslek sahibi olduktan sonra İzmit'e gitmiş Yakup görev için Kocaeli'ne. Ondan sonra benimle tanıştıktan sonra, evlendikten sonra da üç yıl kadar da şey yaptık, e, birlikte yaşadık. Yani birlikte yaşadık derken şöyle arkadaşlar, e, hani kayınvalidem çalışıyordu zaten, görümcem de okuyordu. Hani boşluklarında bize geliyorlardı. Yani hani ayrı bir ev tutmadık yani biz. Ondan sonra üç yıl sonra da görümcemin okulu bittikten sonra da onlar Balıkesir'den ev tuttular. Hani e, anne kız. Ondan sonra biz de Edremit'e taşındık zaten. O şekilde e, şey oldu. Ondan sonra yıllar sonra da işte Ebru evlendi. Ebru da evlendi. Zaten Ebru da Balıkesir'e çok yakın bir yerde oturuyor. kırk dakika var annesiyle arasında. Bigadiç'te onlar da. E, tabii Ebru daha sık gelip gidiyor sürekli. Kayınvalidem de burada oturuyor. Kayınvalidem kendi evine geçecek arkadaşlar yakın zamanda inşallah. Çünkü TOKİ'ye girmişlerdi. Kazandı yani çıktı. E, Allah nasip ederse tamamladıktan sonra kendi evine geçecek kayınvalidem. E, bu eve de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu evin arka odaları normal oda ama bu bizim sizin gördüğünüz büyük olan yer teras katı. Teras katı olduğu için çatısı falan belki biraz farklı görünüyor olabilir. Burası normalde terasmış. Terası kapatıp böyle kapalı bir yer yapmışlar. Burası da geniş olduğu için, güzel de ısındığı için arka odalar biraz küçük. Bunalım geçirir gibi oluyoruz orada. Normal tavan oralar, böyle değil. Ama burası geniş olduğu için burada oturuluyor. Arka odalarda da yine bir odasında iki çekyat, bir televizyonu var. Yine arka odasında dolabı, giyinme odası gibi işte yatak yorganı var. Bir de arka tarafta şey var böyle yine çatı katı, teras gibi, balkon gibi var. Mutfakta arada kalıyor.
Ee, ne hangi konuya gelecektim? Kayınpederimi söyledim zaten. Zamanında boşanmışlar. Ee, bulaşık makinesine falan gelirsek kayınvalidem arkadaşlar bulaşık makinesi alamayacak bir konumda değil. Ee, bin şükür, çok şükür kayınvalidemin maddi durumu iyi. Ee, yani çok iyi, iyi, çok şükür. Daha tam tersi yani Ebru'lara olsun bize olsun destek çıkıyor. Maddi açısından da bize çok destek çıkıyor. Ebru'ya da çok destek çıkıyor. Her konuda destek çıktı yani. Hani çocuğum olduğunda, ondan sonra işte mesela arabamız falan bozulduğunda, toplu para gerektiğinde falan hep Allah bin kere razı olsun. Hep işte çıkardı yani altınlı şeyini, hep destek çıktı yani bize. O yüzden hani kayınvalidemin maddi durumu iyi arkadaşlar. Benim kayınvalidem eşya almayı e, sevmeyen bir insan. Fuzili eşyayı sevmeyen bir insan. Benim kayınvalidem şu şekilde düşünüyor. Yani bana bir tane tabak olsun yeter diyor yani. Daha bakmayın var ya, biz aldırdık mesela bu yemek masasını falan. Hep biz aldırdık yani. Yoksa alacağı yoktu. İstemiyor yani. Ne yapayım ki diyor, ben yer sofrasında yiyorum diyor. Biz öyle alıştık diyor. Bakın yemek masasını aldık, kadın köşede duruyor. Hiç kullanılmıyor bile. Yer sofrasında yeniliyor. Çünkü alışmışlık diye bir şey var arkadaşlar. Bazen insanlar neye alışırsa o şekilde devam ediyor yani. Ee, başka ne diyecektim? Dediğim gibi hani bulaşık makinesi falan düşünme, ben diyor tek başınayım diyor. Zaten siz geldiğinizde bir öyle kalabalık oluyoruz diyor. Benim diyor bir tane tabak kirleniyor diyor. Ben ne yapayım bulaşık makinesini, kim çalıştıracak, kim kullanacak onu diyor. E, kadın haklı, haksız da değil arkadaşlar. Böyle tek yaşayan, kalabalık olmayan ailelerde bulaşık makinesi kullanmayan çok var benim çevremde, ben biliyorum yani. Gerçekten çok var. Sonra başka ne diyecektim? Merak ediyorsunuz, soruyorsunuz da o yüzden cevaplıyorum yani. Hani aklınız kalmasın diye. Başka merak edip sorulan. Kayınvalidem e, yaşı da genç arkadaşlar. Hani yaşlı değil maşallah. Dinç de, Allah sağlık sıhhat versin. Çok hareketlidir. E, çalışıyor. Nasıl çalışıyor? Şeyde çalışıyor. Böyle bayanların çalıştığı bir yer var. Hemen evinin yakınında. Orada bu organik otları yapıyorlar. Orada çalışıyor ama işi de her zaman olmuyor. Bazen böyle tatile giriyor pandemi döneminden dolayı. Bazen gidiyor, bazen gitmiyor. Yani dediğim gibi hani şeyde ihtiyacı da yok yani çok şükür. Böyle kısacası size anlattım yani neyin ne olduğunu. Merak etmeyin diye, aklınız kalmasın diye. Yani böyle arkadaşlar, kadının kendine ait e, bir kurulu düzeni var. Burada yıllardır komşuluk yaptığı, kardeşim dediği insanlar var. Mesela Şükran teyze evinin anahtarını kayınvalideme teslim eden olsun. Aşağıda Mukaddes abla var. Ya bunlar benim kayınvalidem tabii yani ilk Balıkesir'e zamanında geldiklerinde, ilk yani yıllar önce hep bu mahallede oturmuş ve bu mahallede ne kadar insan varsa hepsini tanıyorlar yani birbirlerine. Mesela Şükran teyze dediğimiz insan da o da eşiyle yaşıyordu. Çocuğu yok onun da.
E, eşi vefat etti. Daha bir ay, iki ay falan oldu edeli. O da tek başına. Kayınvalidem de tek başına. Aşağıda Mukaddes abla var. O da öyle. Yani böyle arkadaşlar. Çünkü insanın bir göz olsun, kendine ait ev olsun. Ee, bizler zaten her zaman diyoruz yani başımızın üzerinde yeri var. Kızı da diyor, ben de diyorum ama herkesin kendi düzeni arkadaşlar, ne olursa olsun. Ee, ben kendim için de konuşuyorum yani herkes için konuşuyorum. Herkesin kendi düzeni. Biz ne kadar rahat ettirsek de herkes kendi evinde rahat ediyor. Böyle yani ballarım. Eskiden mesela daha sık gelip gidiyorduk ama pandemiden dolayı bir de Çınar artık birinci sınıfa başladı arkadaşlar. Gerçekten buraya geldik geleli de Çınar'ın bütün düzeni bozuldu. Ne ders çalışıyor ne bir şey yapıyor yani, dinlemiyor bizi. Ama yine dedik gelmişken kalalım. Ee, böyle başka ne diyecektim? Başka da diyecek bir şey yok. Biraz sonra biz yemeğimizi falan yedik. Biraz sonra şey yapacağım. Dondurmalı irmik helvası yapacağım. Yiyeceğiz bakalım. Biraz karnımızdakiler erisin. O kadar çok yiyoruz ki. Vallahi kilo aldım mı almadım mı bilmiyorum. Baskül yok burada. Eve gidince artık tartılacağım.